Hocam sezona e, Angelino ve Sacha Boey bekleriyle başladınız. E, Angelino büyük ihtimalle ayrılacak. E, Sacha Boey için de bugün transfer haberleri var. Hani durumunu net olarak bilmiyoruz. Belki de o da ayrılacak. E, bek oyuncularını kaybetmek e, sizin oyununuzu nasıl etkileyecektir? E, Abdülkerim'in dönüşüyle beraber Galatasaray'ı üçlü stoperle, işte Barış Alper'in de sahadaki e, süratli oyununu düşünürsek, e, beşlinin sağında veya solunda düşünürsek öyle bir sistemi yeniden inşa edebilir misiniz? Çünkü transfer döneminde artık e, şu aşamasında fiyatlar yükseliyor. E, bekleri kaybetmek sizi nasıl etkileyecek?
Evet. Birincisi sol bek mevkine takviye yapmak istiyoruz. Bir kere Angel e, ayrılacak gibi gözüküyor. Oraya takviye yapmak istiyoruz. Sacha çok ayrılmasından yana değiliz. E, tabii ki ben teknik adam olarak. Ama e, burada oluşacak şartlar kulübün e, geleceği için önemli bir rakam gelirse bunu değerlendirecek olan e, başkanımız ve yönetim kurulumuz var. Onların kararına saygı duyacağız. Öyle bir e, konu olursa da tabii ki e, biz de o bölgeye de tabii takviye yapmak isteyeceğiz. Ama yine Barış'ı, Kaan'ı bugün kullandık. E, oyunun içerisinde yer değiştirdiğimizde oldu. İkisi de sağ bek, sol bek oynayabiliyor. Tabii ki onlar bu dönem için bizim için önemli bir alternatif. Ama e, orijinal yine oraya e, destek oyuncular bizim için e, tabii ki e, direkt olarak oynayabilecek. Belki yine Barış'ı, Kaan'ı her zaman orada kullanacağız ama direkt olarak oynayabilecek oyuncular da e, almak istiyoruz ama Sacha'nın durumu dediğim gibi e, net değil. Tabii ki teklif var. Uzun zamandır e, ilgilenen kulüpler var. Birçok oyuncumuzla ilgilenen kulüp var. E, Galatasaray değerli bir kadroya sahip. Bir kere onun altını çizmek lazım tekrar. E, kurduğumuz değerli kadroda her zaman teklif alacak. Ama e, bununla ilgili kararı, son kararı yönetimimiz verecek.
Burhan Can Bey.
Burhan Can Terzi hocam tebrikler. Ee, gerçekten iyi bir galibiyet oldu e, son anlara doğru.
Teşekkür ederim.
E, merkez bölgesinde hocam e, Oliveira'nın durumu belli değil. Sağlıksal bir problemi vardı. Onda ne durumda Galatasaray şu an? E, Ndombele hani çok yüksek perdeden bir performans sergilemedi ilk yarı boyunca. Şu an mevcut kadroda e, Kerem Demirbay, Torreira ve Kaan Ayhan'ı e, kullanıyorsunuz zorlu maçlarda. Yani buraya e, takviye gerekiyor mu sizce?
Şimdi tabii ki bir kere çok fazla oyuncumuz var o bölgede. Bununla ilgili şu anda bir düşüncemiz yok ama transfer dönemi tabii ki bir fırsat dönemi. Ne çıkacak bilemiyorsunuz. Ne tür bir oyuncu önünüze gelecek bilemiyorsunuz. Burada mali anlamda da kulübümüze yük olmayacak bir şekilde Farklı bir profil çıkarsa düşünebiliriz ama şu andaki düşüncemiz elimizdeki oyuncuları kullanabilmek. Orada önemli bir oyuncu sayısına sahibiz. Bugün de baktığımızda hani Kerem Demirbay, Lucas oynadı. Oyunun devamında Eyüp girdi, Ndombele girdi, Berkan devamında girdi. Sergio Oliveira gelecek. Burada tabii altı tane, şu anda Kaan'ı saymadığım halde altı tane oyuncu var. Bu oyuncularla ilgili herhangi bir gelişme olursa tabii ki o bölgede bir şey belki düşünebiliriz ama şu andaki ilk düşüncem özellikle elimizdeki oyuncularla birlikte en iyisini yapabilmek. Ama önceliğimiz tabii ki savunma hattı. Biraz orada bugün bu eksikliği de yine yaşadık. Milli takımdan dönecek oyuncularımız var. İki tane. Hücumda da bunların eksikliklerini yaşıyoruz ama ilk önceliğimiz tabii ki ama bizim yani kreatif bir oyuncu tabii ki yani direkt olarak yine e, kreatif olarak takımı etki edebilecek bir oyuncu. Yani önümüze bu anlamda bir fırsat olursa, geçen sene biliyorsunuz Zaniolo fırsatı olmuştu. Hemen kadromuza kattık. Yani o tür bir fırsat olursa tabii ki e, buna açık olacağız. Ama Avrupa listesi de var ayın ikisine kadar. O da önemli. Avrupa listesine de koyabileceğimiz e, bir oyuncu lazım. Ama dediğim gibi ilk benim düşüncem oynadığımız maçları kazanmak. Bugün kazandık. Pazartesi bir maç daha var. Sonra e, tekrar Samsun deplasmanı var. Bu maçları e, kazanabilecek oyuncular, kadro, bunun üzerinden e, gitmem gerekiyor.
E, bu yolculuğu birlikte yapalım istiyorum ve umarım iki bin otuz altıda dünyanın en önemli spor şölenini İstanbul'a kazandırırız. Çok yakışacağını düşünüyorum. İstanbul hem bulunduğu konum itibariyle hem tarihi olarak da baktığınızda e, ki e, bence eksiklik hala olmaması. İnşallah bunu kazandırırız ve o dönemde içinizden hem oynayanlar olur hem yönetenler olur. <laughs> Ama Eczacıbaşı e, Kulübü e, zaten muhtemeldir ki o tarihte de e, olimpiyatlarda sporcusu olan bir kulübümüz olacaktır.